Altın herkesin bildiği bir değer. Ama gümüş, sessizce dünyayı ayakta tutan metallerden biri. Peki gümüş neden binlerce yıldır değerli kabul ediliyor? Sadece bir takı mı, yoksa çok daha fazlası mı? Gümüş, insanlık tarihindeki ilk para birimlerinden biridir. Antik Yunan, Roma ve Osmanlı'da gümüş sikkeler ticaretin temeliydi. Çünkü nadir bulunuyordu, kolay işleniyordu, bozulmuyordu, yani gümüş, güvenilir bir değer saklama aracıydı. Gümüş, dünyadaki en iyi elektrik iletkenidir. Altından bile daha iyi. Bu yüzden telefonlar, bilgisayarlar, güneş panelleri, elektrikli araçlar gümüş olmadan çalışamaz. Elinin tersiyle sağı gösteren işaret parmağı. Teknoloji arttıkça gümüşe olan ihtiyaç da artar. Gümüş bakterileri yok eder. Bu yüzden hastanelerde, tıbbi aletlerde, bandajlarda, su arıtma sistemlerinde kullanılır. Antik çağlardan beri insanlar gümüşün mikrop kırıcı gücünü biliyordu. Altın daha pahalı olabilir ama gümüş daha fazla sektörde kullanılır. Tüketildikçe yok olur. Geri dönüşümü daha zordur. Yani gümüş sadece saklanan değil, tüketilen bir madendir. Bu da onu stratejik hale getirir. Ekonomik krizlerde insanlar altın ve gümüşe yönelir. Ama gümüş daha ulaşılabilir, daha hareketlidir. Küçük yatırımcı için caziptir. Bu yüzden fakirlerin altını denir ama etkisi asla küçük değildir. Gümüş sadece bir maden değil, teknolojinin, sağlığın ve tarihin temel taşlarından biridir. Belki de en sessiz ama en vazgeçilmez değer.